Skoru da olmamalıydı. Hatta Ankaragücü'nün de olmamalıydı. Ama e, son on maça doğru giderken Galatasaray'ın son on maçlardaki performansı yıllar içerisinde inşallah tekrar edecektir. Bugün burada e, bu söylediğiniz Belhanda mevzu, bu söylediğiniz beş puan mevzu büyük kulüplerin üstünden hakkından gelemeyeceği konular değildir. Biz büyük bir kulübüz, büyük bir camiayız. Asıl olan Galatasaray derken boşuna denmiyor. Hizmet edenler teşekkürlerini hizmet için eee, kendileri onure edilir, teşekkür edilir ama Galatasaray devam eder. Bu ben de olsam, bir başkası da olsa, hatta örnek olarak da kendime vermiştim. Ee, iki sene üst üste şampiyon olan, beş maçta namağlup olan, Beşiktaş'ı o anda yenmiş olan bir teknik adamı Galatasaray gönderdi. Efsanesi dediği Fatih Terim'e. Onun için bu konuları muhakkak soracaksınız ama benim cevabım budur. Çünkü Galatasaray duramaz. Durursa düşer. Onun için devam etmek zorundadır. O yüzden olaya böyle bakacağız. Belhanda'yı en iyi şekilde sevgilerimizle, teşekkürlerimizle gönderdik. Hizmet eden herkese yaptığımız gibi. Onun da örneğini verdim. Burada bir daha söyleyeyim. altı ay listeye yazmadığımız Nagatomo'yu